Biz çocukken bir hata yaptık. Diyelim ki su götürüyorduk. Suyu götürürken hafiften sallanıyor ya. En çok duyduğum cümlelerden birisi ben çocukken. İşte tam abin suyu ister, suyu götürürsün. Sonra kafana tak bir tane vurur. Dökme salak der. Şimdi sen o sırada hata yaptın ya bir defa. Ama o dökme salak tabiri ömür boyu cezasını ödüyorsun. Gerçekten çok zarif, çok cömert, enfes insanlarsınız. Tanımasam da bunu söylendiği zaman hoşumuza gider değil mi? Neden? Çünkü bilinçaltı iltifatı çok sever. Her ne olursa olsun. Mesela trans yapıyoruz ya arkadaşlar. Sık sık şey deriz. Şu anda nefesine odaklanıyorsun. Sonra deriz ki işte böyle harikasın. Sanki ne yaptığını biliyoruz da biz. Yani ama bilinçaltının iltifatı sevdiğini bildiğimiz için o sırada transa hızlı alan cümlelerden birisidir. İşte böyle harikasın. İşte karşında 300 kişi var. Nefesine odaklan. İşte böyle. O da ha, çok iyi yapıyorum diyerek daha fazla odaklanıyor gibi. <clears throat> Bilinçaltı, evet, bilinçaltı arkadaşlar açıkçası şöyle, o bize mi hizmet ediyor, biz mi ona hizmet ediyoruz bilmiyoruz. Bizim için, yani bizim için müthiş bir kaynak, bizim için enfes bir şey bilinçaltı. Ama bir noktadan sonra ya da bir noktadan <laughs> üstte sonra bile değil, o bizi ele geçirmiş durumda ve biz onun dediklerini yapıyoruz. Şöyle denir arkadaşlar, bilinçaltının %88'i biz çocukken 7 yaşından önce doluyor. %88 7 yaşından önce doluyorsa bunu ben doldurmadım. Benim isteğimle de dolmadı. Ve diğer tarafından şöyle denir, bilinçaltında ne varsa onu yaşıyorum. Hani inanç çok güçlü bir şeydir arkadaşlar. Bir insan bir şeye inandığı zaman o mutlaka olur ya. Bizim inanç dediğimiz şey aslında bilinçaltında olan şeylere biz inanç diyoruz. Bilinçaltındaysa bir şey o inanç oluyor. Yani işte köpekler zararlıdır. Köpekler işte vahşidir. O senin bilinçaltında ise artık hep vahşi. Kim ne derse dersin seni ikna edemez. Oraya ona inanmışsın yani. Onun hani sana zarar vereceğine inanmışsın. Ya da bir köpekler dosttur da diyebilirsin. Sadık bir dosttur da diyebilirsin. O da yine bilinçaltına yerleşmiştir ve o hiç değişmez. Onun için de eskiden ne denirdi? 7'sinde neyse 70'inde de o. Yani biz bilinçaltımızda olan şeylere inanç diyoruz. Sonra da o inancı ispat etmeye çalışıyoruz. Yani İnsanlar neye inanırsa inansın arkadaşlar, bunu değiştirmek çok zor kendisi istemedikten sonra. Yani düşünelim mesela ne kadar çok gurbetçi insanımız var değil mi? Almanya, İngiltere, Fransa'ya gitmiş pek çok insanımız var. İslam dinine inanmışlar giderken değiştirebiliyorlar mı? Değiştirebildiler mi orada başkaları? Mesela çok güzel bir anı aklıma geldi. Bir arkadaşımız gelmişti İngiltere'den. İngiltere'de doğmuş büyümüş ama Alevi, hani Ehli Beyt'ten diyelim. Bir 3-4 ayda benim evde misafir oldu. Şimdi böyle tabii sağ sol falan bir şeyler konuşuluyor ya arkadaşlar.
Hani bizde de daha çok her şeyi hoş gör, herkes olduğu konumda kabul et. Bu tarz şeyleri anlatıyoruz ya, ya da işte koçluk, kişisel gelişim su gibi olmalıdır, herkese iyi gelmelidir. Bu hanımefendi dedi ki, hocam dedi ne var dedi ya. Niye ayırıyorsun ki? Bizim evde dedi Hazreti Muhammed'in, Hazreti Ali'nin, Atatürk'ün resimleri yan yana asılı dedi. Dedim bunu başka bir yerde söyleme. Yani demek istediğim şey şu arkadaşlar. Bu kadar dine uzak olmasına rağmen, yani Peygamber Efendimiz'in resminin olmayacağını bilmiyor yani. Bu kadar uzak olmasına rağmen kimse dinini değiştirebilmiş mi? Çünkü inanç dediğimiz bir şey var değil mi? İnanmış bir defa. Ama işte neye inandığını da bilmiyor değil mi? Ama Hristiyan mısın dese diyor hayırdır. Yahudi misin dese hayırdır değil mi? Ama çocukluğundan demiş işte biz böyleyiz. Bizim inancımız bu değil. İnanmış ve onu değiştiremiyor. Artık hiç kimse değiştiremez. Yani kendi istemedikten sonra. Bizim de arkadaşlar işte 7 yaşından önce en çok en çok mücadele ettiğim şeyler ne? İşte ben değersizim. Değersizliği pek çok şeyde hissediyoruz değil mi? Birisini arıyorsun, cevap vermemişsin, mesaj yazdın geri dönmüyorsa ben değersiz miyim? Eğer kendi içimizde öyle hissediyor isek dışarıdan her davranışa evet ya ben değersiz olduğum için diyebiliyoruz. Ve işte sevgisizim inancı ya da herhangi buna benzer herhangi bir inancımız. Bunlar arkadaşlar bize 7 yaşından önce verilmiş oluyor. Sonra biz bunun üzerine hayatı yaşayıp gidiyoruz. Devamlı bunun üzerine hayatı yaşayıp gidiyoruz. Ve bir gün fark ediyorsun. Fark ediyorsun, diyorsun ki ya yani benim için açıkçası arkadaşlar çok güzel bir milattı. Şöyle demiştim ya, bilinçaltı bugüne kadar hayatımı mahvetmişsin. Bundan sonra müsaade etmeyeceğim. Fark ediyorsun ama yine de değiştiremiyorsun Gülcihan. Fark ettik ki bilinçaltımızda ne varsa onu yaşıyoruz. Öyleyse yani şu an için arkadaşlar şu gün, şu an, şu dakika, bu ana kadar ne hayat yaşamışsanız ya da yaşamışsam tek bir sebep var. Bilinçaltında ne varsa onu yaşadım. Bilinçaltında ne varsa onu yaşadım. Başka bir şey yaşamadım. Allah sistemi, yaratıcı sistemi yeryüzünü senin düşüncelerini ispat etmek üzere kurgulamış. Bizim düşüncelerimiz dediğimiz şey bizim bilinçaltımız. Nereden düşüneceğim ki ben? Bana vahiy mi gelecek? Ne gelecek yani? Bilinç, hafızada ne varsa ona göre düşüneceğiz. Ne biliyorsak ona göre düşüneceğiz. Ve biz ne düşünüyorsak hayat bize onu ispat ediyor. Biz ne düşünüyorsak hayat bize onu ispat ediyor ama bu düşünceleri ben tercih etmedim. Bu bilinçaltını ben tercih etmedim. Verdiler. Sağdan soldan verdiler. Biz de aldık. Hem de nasıl aldık? Yani o 3 yaşında 4 yaşında düşünün arkadaşlar. Annemiz, babamız, büyüklerimiz ne kadar büyüktü değil mi gözümüzde? Onlar ne diyorsa hemen anında kabul ediyoruz. Anında kabul ediyoruz. Şu bir an için çocukken oynadığımız oyunlar zihnimde canlanıyor. Abin ablan ne derse anında kabul ediyoruz ya, onlar böyle kutsal varlıklarmış gibi. Ve o kabul ettiğimiz şeyler o günlerde evet bir oyun gibi olabilir ama bütün hayatımıza yansımış durumda. Mesela bir insan bir suç işler.
Ve bir cezası vardır. Cezasını çekebilir, değil mi? Yani bir suç işi, hırsızlık yaptı. Gidip işte diyelim ki 2 ay, 2 yıl hapis yatacak, yatabilir. Bir suç işledi ve cezasını bir defa çekti. Bu adildir, değil mi? Doğal bir suç işledi ve cezasını çekti. Ama biz çocukken bir hata yaptık. Diyelim ki su götürüyorduk. Suyu götürürken hafiften sallanıyor ya. En çok duyduğum cümlelerden birisi ben çocukken. İşte tam abin suyu ister, suyu götürürsün. Sonra kafana tak bir tane vurur. Dökme salak der. Şimdi sen o sırada hata yaptın ya bir defa. Ama o dökme salak tabiri ömür boyu cezasını ödüyorsun. Salak olduğunu ömür boyu inanıyorsun. Sadece o zaman değil. O zaman bir defa duydun ama yani hani hırsızlık yaptın, cezasını 2 yıl hapis yattın, ödedin ya, bir defa da bitti ya. Ama çocukken yaptığımız hataların karşılığında bize söylenen cümleler, onun için arkadaşlar Einstein diyor ki dil eskiden büyü idi. Dil ile büyü aynı şey idi. Ve bizler çocukken duyduğumuz her cümlede büyülendik. Her cümlede, her kelimede büyülendik. Hatta şu anda da ne yapıyoruz? Biz çocuklarımızı büyülüyoruz her cümlemizde, her kelimemizde. Onlar da biz ne dersek anında kabul ediyorlar. Ne demiştik? Ben annem gibi olmayacağım, ben babam gibi olmayacağım demiştik. Bir bakıyorsun ki direkt onlar gibi olmuşsun. Niye? Çünkü onların eğitiminden geçtin. Ve aynısını çocuklarına yansıtıyorsun bu defa. Ve arkadaşlar inanç öyle güçlü bir şey ki bununla alakalı çok hikayeler duymuşsunuzdur. Bir gün şöyle bir şey oluyor. Tabii burada arkadaşlar bize düşen şey şu. Oraya getireceğim konuyu. Madem bilinçaltımda ne varsa onu yaşıyorum. Öyleyse ben bilinçaltımı değiştirebilecek güçte olmam lazım. Artık bunu öğrenebilmiş olmam lazım. Her gün 1000'den fazla kişisel gelişim kitabı çıkıyor. 1000'den fazla kitap çıkıyor demiyorum bakın. Kişisel gelişim kitapları çıkıyor. Kişisel gelişim videoları izliyor. Kişisel gelişimleri devamlı anlatıyor. Bilinçaltını değiştir, düşünceni değiştir, zihnini devamlı anlatıyor. Devamlı. Tamam anlattılar. Ben de anladım. Evet. Sen de anladın. Bugüne kadar defalarca duydun değil mi bu cümleyi? Evet tamam anlaştık. Bugün sabah kalktığında dedin mi dünden farklı düşüneceğim diye. Ya da öyle dendiği için biz farklı düşünürsek farklı hayatımız olacağını bildiğimiz için düşüncelerimizi değiştirdik mi? Eğer düşüncelerimizi değiştirmemişsek bir esprisi var mı? Değiştiremezsin ki. Yani bunu şey olarak söylemiyorum arkadaşlar. Onu duyduğun için, yani düşüncelerini değiştir, hayatını değişsin cümlesini duyduğun için değiştiremezsin. Yani şöyle düşün, işte sen örümcekten korkuyorsun. Birisi sana dedi ki örümcekten korkma. Onu duyduğun için örümcekten korkmaz olmazsın. Yine duyguların seninle beraber devam edecek. Birisi gelecek, bir nlp uzmanı gelecek diyelim ki bir fobi tedavisi yapacak. Bir yaşam koçu gelecek diyelim ki bir fobi tedavisi yapacak. Ya da o sen öyle duydun diye o değişmeyecek. Ne yapmamız lazım artık? Ya ben bu düşüncelerimi, bu bilinçaltımı nasıl değiştiriyormuşum? Bunu artık kavramış olmam lazım. Artık bunu öğrenmiş olmam lazım. Çünkü bir sen var, seni boş ver. Bir ben var, ben de benden içeri. Bir sen var, sen de senden içeri. Senin içinde seni bekleyen mükemmel bir sen var.